Merhaba arkadaşlar. Ben Emin. Oyun TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir haberle sizlerleyim. İlk videomuz, ilk vlogumuz olacak bu bizim. Hayır, özür dilerim. İkinci vlogumuz. Ne olmuş? Ne olmuş? Bizim sitemiz açılmış arkadaşlar. Domaini falan var. Bir yıllık sitemiz. Yeniden yenileyeceğiz sitemizi. Hemen buradan nasıl bulabiliriz? Şöyle oyuntv.weebly.com. İşte bu. Başardık, başardık. Başarabiliriz. Hadi. Hadi. İşte bu arkadaşlar. Videolarımı sizinle paylaşacağım burada. İnşallah kanalıma da abone olup videolarımı like edersiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadar.